Olarak söyleyebilirim.
Devam edelim. Şenol Hoca'nın açıklamalarını verecektik. Ee, arka arkaya onları sırayla verelim. Ürün, oyuncu üretimini vermiştik. Para anlaşması açıklamasını verelim Ceyhun, on ikinci haber. De.
Para anlaşması ne ya?
O ne ya?
Ya bu, bu bizim hayatımıza dair bir şey aslında. Diyor ki hoca, ben Güney Kore'deyken ben Güney Kore'deyken her ayın yirmi beşinde maaşımı alıyordum. Hiç yirmi altı olmadı, yirmi dört de olmadı. Hep yirmi beşinde aldım. Türkiye'de bir tane antrenör gösteremezsiniz ki parasını gününde alsın. Bu parayla ilgili değil, bu sözle ve anlayışla ilgili. Değiştirmemiz gereken bir şeyleri anlatmaya çalışıyor hoca burada. Ya bizde çünkü çok normal. Ya alırsın ya paranı, ne olacak?
Ya işte şirketleşemezsen böyle oluyor yani. Mesela Kasımpaşa'da hiç öyle bir şey olmuyor. Hoca gelsin Kasımpaşa'ya aynısı oluyor yani.
Dün sordum. Bak dün Kasımpaşa kampındaydım. Emre Bey var, sportif direktör yardımcısı.
Ben iki bin iki yılından beri Turgay Ciner ile çalışıyorum.
Bu kadar basit.
Benim patronumdur. Hayatında bir günden bir güne bir saat geciktirmedi. iki bin ikide, iki bin ikiden bu yana.
Doğuş grubu da öyle.
Ondan evvel, e, ondan evvel çalıştığım patronlarda çok büyük sıkıntılar olmadığı zamanlar aynısı oldu. Türkiye'de de ciddi iyi kurumlar var yani.
Sportif takımlardan bahsediyor hoca tabii burada.
Yani ciddi iyi kurumlar var.
İşte o kurumsallaşma, sahiplik.
Ben iki bin iki yılı, iki bin iki yılı, aha yılı iki bin on sekiz, on altı yıldır benim patronum Turgay Bey.
Ya başka başka
E gider gitsin Kasımpaşa'ya sorsun hocam. Bir tane hoca gösteremezsiniz diyor ya. Kasımpaşa var.
Göztepe'yi sordum. Asla dedi ödemelerde gecikme olmadı dedi hoca.
Ama tabii hoca bir şeyden bahsediyor, doğru söylüyor.
Hoca başka bir şey anlatıyor. Bak dün öyle
Bizim büyük takım diye nitelediğim, sözünü balla büyük takım,
Burada biraz, burada biraz Beşiktaş yönetimine de gönderme var.
ya tabii mesaj var ya.
büyük, büyük takım diye nitelediğimiz takımlarda futbolcu paraları dahil zamanında yatmıyor.
Şimdi o yani şöyle bu bu içeri mesaj çek veriyor.
Hoca içeri mesaj çakıyor yani.
Şimdi bu şeyde de söyledi. Ben oyuncu tabii isterim ama önemli olan içerideki oyuncuların parası dedi.
Önce para, yani benim paramı da verin demek istiyor aslında.
Tabii.
Sordum soruşturdum ne kadar geride diye bir aymış. Bir ay geride.
Bir ay geride.
Bir ay geride de Türk olmaması gerek. Ama Türk futbol piyasasına göre çok son derece makul bir süre yani.
Bir ay çok makul abi.
Değil mi?
Aa, dün öğleden sonra Kasımpaşa tesislerindeydik. Sportif direktörümüz sevgili Emre Bey'le de konuştuk. Bizim Doktor Cem'le de selam var bu arada Serdar.
Aleykümselam.
Aa, tekrar sordum arkadaşlar. Ben çıkıp sağda solda radyoda televizyonda anlatıyorum bu işi. Turgay Bey vazgeçer mi bu işten dedim. Dediler ki Turgay Bey kimse tanımaz. Asla vazgeçmez. Yola devam. Çünkü şirket ya yani satar matar asla bir yola devam. İki, ben üç yüz elli biliyordum. Maksimum Kasımpaşa'nın iki bin on yedi on sekiz sezonunun başında aldığı oyuncuya verdiği maksimum maaş dört yüz elli bin euro imiş. Yeni transferler ki çok transfer yaptı.
dört yüz elli bin euro.
Evet, maksimum tabii, tabii. Maaş. Bu
Nefis.
İşte bulunuyor bak.
bilgi.
Bak.
Bu yalan değil, bilgi.
Bak ama işte bak Kasımpaşa'da buluyor.
Niye aradı çünkü Kemal Hoca.
Bak arıyor buluyor ama bak sağ bek arıyorlar şimdi yok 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 yani.
Yok.
Ama
Bak Kasımpaşa sağ bek arıyor.
Bulamıyor.
Bulamıyor yani. Yok yani.
madde üç. Peki doktor, peki Emre Bey ne yaptınız? Bir şey yapmadık. Eğer Göztepe, eğer ilk maçımızı kazanırsak, ikinci yarının ilk maçı kimle bilmiyorum, Akhisar'la mı ne? Kazanırsak yılı bitirdik. Ekonomik olarak.
Karşılığını aldık yani.
Artıya geçtik.
Bitti.
Tabii artıya geçtik.
Kasımpaşa bir maç daha kazanırsa bütün her şey dahil olmak
Çıkartıyor.
Parayı çıkarıyor.
üzere yılı çıkarttı.
İşte buna hesaplama diyoruz.
Dükkan abi. Dükkan diyoruz, onu anlatıyoruz.
Pazartesi günü de önemli açılışımız var. Patronumuzun.
Bu kadar basit.
Hayırlı olsun.
Sağ olsun. Maden, madenimi, madenin açılışı var pazartesi.
Bu kadar basit ya.
Kazan'da.
Ve vazgeçmeyeceğini söylediler. Ama sezon başında tekrar bunu bir yirmi kere anlattık. Kemal Bey'e, sevgili Kemal Özdeş Hoca'ya talimat verildi. Hocam git dört yüz elli
Ama Kemal Hoca, Kemal Hoca da yani çok başarılı abi yani. Çok başarılı.
dört yüz elli euro civarında bir adam bul gel dendi. En fazla üç yüz elli dört yüz elli adam geldi işte yaptı takımı.
Çok başarılı. Tabii orada yani ama bak Kasımpaşa yani biraz şey yapmak lazım yani. Orada Hasan İlmi Başkan var. Yani mükemmel bir organizasyon var.
Abi tamam işte. Tekrar sordum. Doktor ayın altısında maaş var mı? Şaka mı yapıyorsun? Bizde öyle şey olmaz dedi.
Öyle bir şey olmaz abi.
Ayın beşinde. Sizde beşte yatıyormuş.
on altı sene tabii on altı senelik patronumuz ya.
Ayın beşinde maaş yatarmış abi. Yani
bin dokuz yüz yedi UNIFEP bahsetmiş bizden şimdi.
ne demiş?
bin dokuz yüz yedi UNIFEP e, Aydınlık Gelecek Ödülleri Yılın Spor Programı ödülünü almışız. Teşekkür ederiz.
Gerçekten mi? Çok teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlara çok sağ olun, genç arkadaşlar.
bin dokuz yüz yedi Münife'ye de çok e, teşekkür ediyoruz.
Aday bile olamadığımız organizasyonların ardından bu haberi duymak güzeldi.
Sağ olsunlar, var olsunlar, sağ olsunlar.
Adaylıktan alın çıkarttırıldığımız
<laughs> Aday adaylığından adaylığa bile geçemediğimiz organizasyonlardan sonra bin dokuz yüz yedi
Tabii canım.
daha iyi.
F B
Adaylıktan çıkarttırılmak daha güzeldir ödülün kendisinden bazen.
çıkarttırılmak değil mi? Çok güzel.
Ne komplolar var, ne komplolar yapıldı bize be.
Peki çok teşekkür ediyoruz. Yani bin dokuz yüz
Ben
Sağ olsunlar.
yedi UNIFEP de çok güzel organizasyonlar yapan bir e, taraftar grubu, gençlerin bir arada olduğu insanı
de evet çok canlı yayında mutlu olduk.
Sağ olsunlar.
mutlu ediyor. Tamer Bey de sana kızmış bu arada.
Ne demiş?
Tamer Tuna ile adaş kendisi.
Hı.
İzmir'den Göztepe zaten büyük takımdır demiş. Tabii.
Büyük takımdır tabii. Geçelim Beşiktaş artık.
N T V Spor da yılın spor kanalı ödülünü yine UNIFEP'ten almış. Şimdi Ceyhun söylüyor.
Sağ olsun.
Teşekkür ederiz.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Hocanın açıklamaları son derece makul abi. Demba Ba'yı isterim eğer sakat değilse diyor.
Evet.
Ama önce oyuncuların parası ödensin diyor.
Demba Ba'ya beş kuruş verilmeyecekse isterim diyor hoca. Haklı.
Bir de sakat değilse diyor. Ama yine de bir oyuncu istiyorum diyor yani. Sakatsa da bir tane isterim diyor.
Abi yok savunma yoksa hücum yok yani.
Abi sırf Negredo öyle vallahi zor ya.
Negre Demba Ba iki senedir topa vurmadı ya, iki senedir. Bacağı kırıldı adamın.
Tabii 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 tabii.
Kaç yaşına geldi? Yani,
Bir kere vurdu gol attı.
Yani yetenek şu var.
tabii bir kere vurdu. <laughs> Medipol Başakşehir.
Yetenek olarak Demba Ba mı Negredo mu? Ben Demba Ba'yı tercih ederim.
Yani evet oynayan bir Demba Ba ama.
Santrafor yeteneği olarak. Ama adam oynamıyor abi. Ne yapayım yani?
Ya sadece yürümek için kullanıyor bacağını iki senedir.
Tabii tabii yazık ya. Kötü iyi.
İşte bir de antrenmana çıktı, bilmiyorum, ben de olmayacağını düşünüyorum. Peki bir sonrakini de verelim. E, medya ile ilgili söyledikleri Şenol Hoca'nın.
Gene çakmıştır bize.
Altı kere Serkan'a çaktı zaten.
Medyaya ihtiyacımız var. Beni değil, doğru düşünceleri konuşacak, yazacak medyaya ihtiyacımız var. Hep polemik konusu aranıyor. Futbolcularıma önce düşünün, burası güzel bak. Futbolcularıma önce düşünün sonra koşun diyorum. Düşünmeden nereye koşuyorsunuz demiş hoca.
Bu ikisi arasında yalnız birkaç dakika fark var.
Var.
Ama bir şey söyleyeceğim. Hocanın kesmek zor biliyorsun söylediklerini.
Bu ikisi arasında birkaç dakika fark var. Hoca ez cümle böyle değil ama şunu söylüyor. E, futbol kahramanlarının borazanlığını yapacak insanlara ihtiyaç yok. Benim adıma konuşmayın, benim de söylediklerimi aktarın diyor yani.
Evet. Aynen öyle diyor.
Yani hoca e, medya medya mensuplarına tetikçilik yapmayın demek istiyor.
Fikirleri konuşun diyor, fikirleri.
Onu söyleyeyim.
Bu arada Larin, Larin İstanbul'a gelmiş.
Ya ben hep söylüyorum. Gelmiş mi?
Değil mi?
Hayırlı olsun.
Larin gelmiş.
Genç.
Şimdi haber geldi. Larin gelmiş İstanbul'a.
Ha bak.
Larine edilmiş mi geldi acaba?
Ya şimdi Larin olur tabii.
Larin genç topçu, yirmi iki yaş.
Yani olur da.
Larin.
Olur da. Yani bir, bir tane la. Bak Abubakar.
Larin de olmaz daha. Çok genç, yirmi iki yaşında da. Yani olur.
Olur, niye olmasın?
O tabii olma.
Bilmiyorsun ki abi. Belki olur.
Ya işte sadece M L S'te oynadığı için ben biraz evet biraz daha zorlu seviyelerde ne yapacağını merak ediyorum.
Yumuşak kalacağını düşünüyorsun.
Yoksa yeteneğine kimse bir şey demiyor.
M L S, M L S tabii orası daha sıkıntılı, sıkıntılı.
Rahat, rahat bir hayat tabii.
Evet.
Bu arada bak medya ile ilgili öyle dolaştır abi.
Şunu nasıl dolaştırabilirim şöyle? <laughs> Dolaştır.
Bu arada o medya ile ilgili hocanın söylediklerinin üzerinden tekrar hatırlatayım. Çok güzeldir. Joseph Pulitzer'in e, lafıdır. Bir ülke sanatı ve medyasıyla yükselir ya da batar.
Vay vay vay.
Onu unutmayalım.
Şenol Hoca da medyayı asla sevmez. İster Trabzon hocası olsun sevmez, ister Bursa, ister milli takım. Yarın milli takım başına gitse de medyayı sevmeyecek Şenol Hoca. Bu kadar basit.
İşte olmaz abi bak o zaman da olmuyor bak.
Sevmeyecek abi, göreceksiniz.
Şimdi bak diyorlar ya Fatih Terim'i, şimdi bizim teknik direktörleri <laughs> biz bunların yarısını tanıyoruz.
Bugün Beşiktaşlılar o.
Tamam. Hepsi yeri geldi mi Fatih Hoca'yı eleştiriyorlar.
Tabii.
Bak şimdi Fatih Terim farkını anlatayım size. Tamam mı? Bak adam geldi anında kaç kişiyi mutlu etti? Gökhan Zan, Hasan Şaş, Elmander, Ümit Davala, Levent Şahin, Necati,
Ne Necati.
Evet.
Kendi ekibi.
Taffarel.
kendi ekibi.
Taffarel.
yirmi kişiyi yerleştirdi mi abi?
Taffarel de.
Bir heyet oluştu orada yani.
yirmi kişiyi yerleştirdim.
Evet.
Bu yirmi kişinin etrafında bir yirmi kişilik basın ordusu var mı?
Var. Kalkanı yaptı mı diyorsun?
Yarın Mehmet Ayan organize etse bir yemeğe gelir mi hoca? Gelir.
Tabii.
Desen ki hocaya, bizim Mehmet Ertaş haber müdürümüz, Serkan sevgili dostumuz A-Spor'un genel müdürü, telefon açsa, hocam basın toplantınız saat birdeymiş. Ya rica etsek biz işte link aracını iki buçukla dört arası kiraladık.
Ha, anca.
Onun fiyatı bu saatte şöyle olsa
Sponsorlu programımız var.
Tabii.
bilmem ne filan desen tamam der.
Der.
Çok net.
Tamam. Hocaya desen ki hocam bugün Turkcell'le anlaşma yaptılar. Hayırlı uğurlu olsun. Hocam ya bir Turkcell şapkası takıp takımla girer misin? Girer, yapar. Kendisi takmazsa şapkayı, ben şapkayı takmam der. Bütün takımı indirir oraya. Yani bu establishment işlerinde üstüne tanımam.
Antalya, Antalya'da ne yaptı?
Üstüne tanımam. Bu onun en büyük başarısıdır.
Milli takımla ilgili diyorsun.
Ve bunu asla küçümsemeyin.
Yok şimdi.
Bak Türk teknik direktörler, bunu asla küçümsemeyin. Bu çok önemli bir şeydir abi. Medyanın Fatih Terim'le arası. İyi tabii. Tabii iyi abi. Adamın işini görüyor abi adam.
Arkadaşlar,
Tabii iyi olacak ya.
Antalya'da kampın başladığı günün bir iki gün sonrası Eray'a teşekkür ederim, Eray Sözen'e. Aralarında Lig Radyo, yani benim de bulunduğum on beş yirmi civarında medyaya, televizyon, ajans, gazete, internet sitesi var mı bilmiyorum ama radyo. Biz de vardık.
Oyuncular tek tek dağıtıldı. Her gün Galatasaray okuyorsun.
Beşiktaş'ta Fener'de de vardı şimdi.
Hayır hayır. Şimdi Fatih Hoca'nın gelişinden söz ediyorum ben.
Ha, tabii.
Her gün Galatasaray okuyorsun. E Fener'de, Fenerbahçe'de sadece şey yapıyorsun.
Basın toplantısı.
Basın toplantısı. Beşiktaş'ta da basın toplantısı. Özel röportaj Beşiktaş'ta belki olabilir. Çünkü Beşiktaş çok rahat girip çıkılan bir yer. Ama hoca tık tık bir de kura işi yaptı. Bildiğin İzmir torba.
Öyle çekildi değil mi?
Baba,
Kura.
Kimin, kimin konuşacağı?
biz yayıncı kuruluştuk.
Kura. Kura.
Biz yayıncı kuruluştuk Show T V'de. Hoca Fatih Terim. Bu dünyanın anlamını çözmüş kadınlar var ya reklam şirketlerinde.
Hı.
Hepsinin tanış, tanış, hepsi tanışmak istiyordu.
Tabii.
Aa bir gidelim filan. Yani şimdi bu, bu establishment işte yani. Bu burayı kazanman lazım.
O varoluşunu çok iyi oluşturmuş durumda hoca.
Ya burayı kazanamazsan dünyanın en iyi teknik direktörü ol.
Bak bu konuyla ilgili bir soru var.
Yani şimdi bugün bugün
Ee, İlker Bey sormuş. Medya ile en iyi anlaşan teknik direktör kim? Bence Aykut Kocaman demiş.
Fatih Terim'le Aykut Kocaman ikisi. Aykut Kocaman'la Fatih Terim doğru. Çünkü bu işleri iyi biliyorlar. Desen ki Aykut Hoca'ya, bak ben hayatımda Aykut Kocaman'dan bir tek şey rica ettim. Hayatım boyunca bir tek şey rica ettim.
Neydi o?
Adam da yaptı biliyor musun?
Söyleyeceğim mi ne olduğunu?
Evet hocam bizim yayınımıza gelir misin dedim ya da bağlanır mısın? Gelmem ama bağlanayım dedi. Program yapıyorduk. Birinci programa hocayı bağladık. Ya ben adam hani sen de Aykut Kocaman'ın nefreti var diyorlar ya. Alakası yok. Hayatımda bir tek şey istedim, yaptı adam. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Medya konusunda
Ne demek istediğimi anlatabildim mi? Yani ve benden hiçbir şey de istemedi. Tamam abi, bağlandınız. Hayırlı olsun program dedi. Bağlandı. Konuştuk, sorduk ve üç Temmuz zamanıydı. Hiçbir yere bağlanmayan Aykut Hoca bizim kanalımızdaki benim programıma bağlandı. Ben rica ettim diye. Şimdi bunlar önemli şeylerdir. Ben onu hiçbir zaman unutmam. Yarın desen ki ya hocam bak Allah aşkına şu basın toplantısını şu birde değil de üçte yap. Ya benim orada link aracım problemli. Tamam der.
hepsi yapar abi.
Aykut Hoca da yapar. Fatih Hoca.
Şenol Hoca yapmaz onu.
Şenol Hoca yapmaz.
Şenol
Sen bir şey diyordun
İşte o zaman da olmuyor abi.
Hoca yapmaz.
Mehmet Ayan.
Şenol Hoca yapmaz abi. Sevmiyor. Medya sevmiyor. Yapacak fıtrat meselesi bu.
Yani şimdi şöyle bir şey var. Bugün Türk establishment'ı yani iş dünyası, insan kaynakları uygulamaları Fatih Terim'e kaç tane seminer yaptırdı? Benim hatırladığım on beş on altı tane var. Liderlik konferansı filan. Bir insandan, bir çalışandan olması gerektiğinden daha fazla verim alma konusunda benim tanıdığım en iyi örnek Şenol Güneş.
Doğrudur.
Niye konferans yaptırmıyorlar? Çünkü oraya açık değil. Bu işlere açık birisi değil.
Farklı bir tarzı var hocanın tabii. Fatih Hoca'ya, Aykut Hoca'ya göre.
Demek istediğim, ben hani eleştirmiyorum Şenol Güneş'i. Durum tespiti yapıyorum.
Tabii. Şimdi
Ve bu cümlelerin aynısı yarın milli takım hocası olunca da geçerli olacak. Dün Bursaspor ve Trabzon hocası iken de geçerli.
Doğru.
Tabii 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 yani Beşiktaş'a özel değil bu.
Onu da söyleyeyim.
Öyle, öyle bir şey yok yani.
Beşiktaş'a özel bir şey değil. Çünkü hemen Beşiktaş'ın bir takım e, arkadaşlarımız Beşiktaş'ta bu işe kendi alınacaklardır da mevzu Beşiktaş teknik direktörü Şenol Güneş değil mevzu. Kişi Şenol Güneş.
İsmet Bey, Orhan Bey bana yazmışlar bu konuda. Bir şu konuya bir açıklık getireyim.
Ne demişler abi?
Genç futbolcu gelince çok genç diyorsun bak sen de. Yaşlı gelince yaşlı diyorsun. Yaşa değil başa bak.
Ama sen Beşiktaş'ın ihtiyacına göre bir yorum yapıyorsun şu anda.
Hayır ben ben şöyle diyorum. Ben şöyle ben en yaşlı ligiz Avrupa'da. Genç oyuncu getirelim. Bu açıdan Larin transferini destekliyorum diyorum. Ama genç pişme ol, piştiği kısım M L S olduğu için yumuşak bir e, e,
Beşiktaş'ın ihtiyacı
Yani Beşiktaş'ta
orijinden geliyor.
ateşte dövüldüğü için o sertliği sağlayacak mı?
yani Beşiktaş'ta işler yolunda gibi gözüküyor da Beşiktaş'ta bir santrafor net lazım yani.
İşte o Larin neler yapacak merak ediyorum. İşte o dövüldüğü demir, ateş biraz yumuşak bir ateş M L S. Merak ediyorum Bayern Münih maçında atıyorum işte ligde.
Yani net yüzde yüz bir santrafor lazım. Ha çünkü Beşiktaş'ın Galatasaray'la Fenerbahçe'ye demin sunduğum tablodan farkı var. Beşiktaş'ın şu an için parası var. O bahsettiğim kiralık bedellerini falan ödeyebilecek bir takım Beşiktaş.
Gerçek soruları cevaplamıyor musunuz demiş Adnan Bey.
Alalım, gerçek soruyu alalım.
Gerçek soru ne Adnan Bey?
Ya sen niye her seferinde böyle bir şey okuyorsun Erbatur ya?
Dedirtmek için mi okuyorsun bizi?
Vallahi ben
Allah Allah.